Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Yine bir hafta sonu Salih burada.
Haftalar uçuyor.
Salih. Arkadaşlar Salih'in size bir sürprizi var. Salih dün akşam ne diyorsun, gözlerini mi siliyorsun?
Yok ya. Uykum mu geldi?
Dün akşam hayvandan geliyordum.
Kırdan gel.
Salih baktım horozu kesmiş.
Buradan geldim, bizler aldık. Bizler aldık.
Ne ettin, ne ara kestin horozu? Tüylerini de yolmuş. Hasan keften geçiyor.
Keser Fatih.
Onun arkadaşlar Salih'in horozuna tavuğuna biz karışmayız.
Bismillah der, ben onu alıştırdım.
Ha.
Başım derin oğlum kıtla diye çoğu. Maşallah öğrendi gayrı o kesiyor.
Horozun birinde Salih sattı arkadaşlar. Dediği gibi dediği fiyata sattı yani.
100 lira. 100 lira.
Ne kaça verdin Salih?
100 lira.
100 lira diye.
Daha 3 tane daha var daha.
Anam niye deyin?
Onu da satacağız daha.
İyi Salih.
Tuttum ana dün akşam.
Hı.
Kendi kırmızı horozu var.
Onu keseceğim.
Onu keseceksin diye. Lan Salih
Niye
Oy.
etme diyen.
Onu kesiyordum ben dün akşam.
He?
Kaç tane onun kaç evlat yetiştirdi baksana o.
Kesiyordum. Yo, onu kesiyordum ben dün akşam.
He.
Onu kesiyordum.
Salih bak onun kuyruğunun ucundan kaç tane beyaz civciv oldu.
Ya evladı bırak, ben onu kesip geldim.
Ben onu olsun.
O kar kartmış kesip geldim onu.
Yok Salih kesmeyelim.
Satarım ben onu.
Salih satmayı bırak şu şimdi ya.
Onu da satacağım.
Hayır satmıyoruz.
Ha.
Bak.
Gar onu da satarım. Satarım gar satarım.
Salih senin horozu tencerede bak.
Satarım garı.
Burada arkadaşlar Salih'in horozu.
Yok yok satarım garı.
Neyi?
Gar satarım garı ben. Ben işim var orada.
Biz de kıra gittiydik.
Ha.
Tarlalarımızı ızgara yaptık.
Satacağım.
Yok yani.
Anam da horozu pişirmiş, pilav yapmış.
Salata yaptım. Berat'a da iki poşet tüpçüden yetiştik.
Salata.
Abur cubur değil mi Berat?
Hafta sonları Berat geliyor.
Fatıma'nın dersi var, o gelemiyor.
Oh. İçti mi bu? İçmemiş.
Pişti pişti Salih.
Salih soruyor horozu pişti mi diye.
İçmemiş soğuk. Ben diyorum.
Salih.
Onu yedim.
<laughs> Dur ya. Çabuk.
Ha.
Sıcak Salih pişti.
Anam düzeltiyor şimdi onu.
Horoz sıcak şimdi Fatih.
Biraz soğusun ana. Ondan sonra.
Horoz eti böyle olur zaten.
Tabii canım.
Aynı tavşan eti gibi olur. Biz pişirdik tavşanı.
Ha.
Tavuğun etine benzemiyor.
Öyle.
Onları da satacağız.
Değil mi Berat?
Ötekileri de satacağız.
Seviyor musun oğlum?
Hepsini satacağım alayım. <laughs> Alayını satacağım.
Hem alıyor hem satıyor.
Allah'tan tavukları satıyorsun Salih.
Evet.
Eğer elime kafaya koysan yani hiç. Geçen de ineğe kızmış ana. Seni de koman inek diye.
Onu da satacağım.
Daha etme Salih dedim.
Hepsini satacağım.
Salih. Sat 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 Salih, ne diyorsun sen öyle?
Satarım satarım.
Çayını sobanın
Satacağım canım, alıp
Yok ya parayı
üstüne koy da geleyim.
satacağım.
falan şey yaptığından değil yani ne bileyim ya.
Ha.
Parayı falan sevdiğinden ne değil.
<laughs>
Berat Berat.
Tecirliği seviye.
Öyle değil.
Berat aç yavrum kapıyı.
Ben bıçağı görersin.
Hayır.
<laughs>
Ana şey diye, bu gayrı diye yaşlanmış diye.
Tırnaklar çivi gibi kaldı.
Berat.
Önünü bağlayacaksın ayaklarını, pazara götüreceksin, 100 kağıda satacağım bunu.
Beni dinliyorsun bir kere. Ben şöyle horozu tuttum, ağladım. Şu kuyruğunun ucundaki beyazlardan beş tane beyaz ferik oldu, beş tane.
Ya o kuyruğuna değil, böyle Evet, tamam. İyi, ne desin, tamam.
Beyaz tavuğumuz yoktu ki bizim.
Parasını versin 100 tane, hadi.
Tamam, ben sana 100 tane veririm.
Ulan Salih. Tamam Salih.
Sat, sat, sat. Ne bu Salih?
Satacağız ya, alıştım ben. Satacaksın. Çat, çat, satacaksın.
<laughs> O zaman Salih, her cuma sen beş altı tavuk, horoz neyi aldı git pazara.
Yok ya, pazarına bunu keserim burada. Yerini ye satarım, ye keserim.
Allah'ım sen bilirsin ya Rabbi.
Çok seviyor arkadaşlar. Öyle tecirli.
Büyük bir tava pilav yap. Bolca yiyin.
Pilavımız da hazır.
Barışım. Gel.
Hele, neyle seviyor Berat'ı?
Ciğerim, ciğerim o benim. Onları ben sırtımda taşıdım. Değil mi Berat?
Tamam, bitti.
Berat. Sırtımda değil mi oğlum? Yürüyor, yürüyor, kırdan sırtımda Berat. Heh. O benim ciğerimin bir yanı. Karaciğerim.
Anamın ilk torunu o, göz ağrısı.
Hasan da bir tarafı.
Tabii canım, küçük Kamas Hasan'ımız var.
Fatıma da yürek. Ortadaki yürek. Sen bir yanı ciğer, iki parçası. Fatıma da ortadaki yürek. Onu satmayı bilmiyorum ben, eremenem mi? O da yüreğim benim. Anladın mı Berat? Heh. Eme oğlum. Hiçbirinize kıyamam. Canımın içisiniz. Şimdi de soframızı kururuz. Acıktın mı? Satmayan boş ver.
Demin de satacağım diyordun sen.
Deminden satacağım ya.
Şeyi diye ne? Kuzuları diye.
Şimdi ben Bunu çıkartacağım da Fatih, biraz sıcak soğuyor olsun.
onları satmıyor. Tamam ana, soğusun. Evet.
Gidelim gari. Hadi gidelim köye.
Sofrayı hazırlıyor Salih. Birazdan.
Hadi gidelim gari köye.
Berat, yiyor musun? Bak bak. Hadi oğlum.
Yemiyorum, yemek.
He?
Yemek yiyeceğiz.
Şey edelim. Şimdi pilavın üstüne.
Salih, Senin horozun son halini görüyorsun değil mi?
Baksana Salih, horoz eti böyle olur, kırmızı gibi olur. Aynı biz tavşanı pişirdik hani bütün.
Diye diye horoz horoz. Geçen arkadaş işte bildiğiniz gibi çuvala doldurmuş, dört tane almış. Gari onları ayrı bir kümese koyduk. Yoksa ki bizim horozla birbirlerini yerler.
Fatih? Ayrı kümeste.
Ne zaman yiyeceğiz?
Yeter ki Salih üzülmesin.
Ne zaman yiyeceğiz çikolatayı? Hadi.
Ye Salih.
Merak ediyor işte arkadaşlar, onları seviyor öyle.
Hevesi oğlum ya.
Heves yani.
Pilavın üstüne doldurayım da.
Tamam anne.
Babam da yesin.
Gayrı şapkayı değiştirdi, bere takıyor Salih. Kış geldiği için.
Ne almış Salih?
Arkadaşlar saçlarını kestirdim Salih'in.
Bugün ne almış Salih?
Salih saçlarını aç bakayım.
Baş ver ya baş.
Aç be Salih.
Yok ya bir şey yok ya.
Bak berbere götür. Bakayım bir kere şöyle saçlarına bakalım ya.
Fatih.
Bak ha.
Şimdi ne aldı da geldi Salih?
Boş ver, boş ver. Güzel. Tamam neyse tamam.
Maşallah iyiymiş. Baksana şeyler butları.
Horoz mu?
Sırf bak bak.
Adam dartmış ya onu sen Salih bu.
Sırf aynı tavşanın rahmetli götürünce bütün pişirdik biz.
Evet.
Öyle Fatih.
Nasıl beğendin mi horozu Salih?
Gidelim. Ne?
Aldığına değdim yani.
Bilmiyorum ki bunu.
Etleri yiyen olmazdı.
Hiç bilemiyorum yani şu anda.
Birini sattın yine değil mi?
İyi.
Dedi parayı verdi yine.
Satmayla bir şey diyor bak.
Salih'in yaşlı horozunu da ben alacağım değil mi Salih?
He?
Yaşlı horozu senin ben alacağım.
O emekli.
Emektar.
Onun kaç tane torunu. Allah bizim için neler yaratmıyor. 5 tane benekli beyaz civciv oldu. Ya. Onun şeyinden. Şöyle baktım inceledim Fatih.
Evet. Salatamız da hazır arkadaşlar.
Şimdi
Videolarda bol bol Salih'i görmek istiyoruz dediniz. Ben de Salih horozu kesmişmiş. Videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Sizlerle paylaşalım.
haberim bile yok. Kesmiş.
Hiç haberimiz yok.
O yapacağım deyince yapar Fatih.
Evet.
Şöyle mis gibi iyi oldu Fatih.
Evet bu şekilde artık yemeklerimiz hazır. Salih'in horoz en sonunda sofraya geldi.
Ötüyor.
Ne diyor dede?
Ne ötmesi yok ya.
Ötüyor.
Berat al yavrum sana et yemiyorum.
Horozla diyor la. Bilelim nereden vardı?
Şurada bak.
Ne istiyorsun dede?
Biber biber.
Ha, Salih biber ver oğlum dede.
Tamam gül gel.
Ben geldim ben. Ben bilmiyorum.
Gül.
Berat sen yemiyor musun?
Tavuk yemiyor ya.
Allah Allah. Niye la?
Hasan.
Hı?
Horozla diyor la.
Ha, ne yapmışsın oğlum ya?
La şu biber yok lan.
Ye.
Evet.
Ye baba ye.
Hadi kıyı kıyı bırak kıyı.
İstediğin kadar ye. Ye ye baba ye.
Hı?
Sen peçete ver oğlum bana hadi. Hadi size afiyet olsun.
Salih beğendim bakalım ana horozu.
İyisin.
Değil mi? Kestiği gibi yesin.
Hadi gel Salih.
Ha?
Hadi gel.
Ha ya bak.
Yine ye, ye. Kemikleri de sıyır. Afiyet olsun ye. Berat pilavı seviyor. Bu eti.
Onun tavuk etiyle arası yokmuş baksa.
Niye yavrum? Közleyince yiyordum onu ben.
Hele artistliğe baksa. Saçlarını neyle tarıyor?
Canım. O benden duracak. Tamam.
3 saat yapacak.
Şimdi. Bir de sarımsaklı makarna de hadi.
Hı?
Sarımsaklı.
Onu da yemez ana.
Yoğurtlu yiyor o seviyor.
Hele.
Hadi. Hadi. Bak bir tek denesin de toplar.
Değil mi? Pirinç tanesi koymayacaksın şeyde.
Hı.
Çok az koy babaanne. Tamam tamam tamam. Yeter.
Salih. Seni trene bindirip Azerbaycan'ı gez gel bir kere.
Yok ya gitmiyorum.
Dün akşam Ahmet kardeşimiz aradı görüntülü.
Gitmiyorum.
Salih dedim, Çınar'ı vereceğim, Tozi'yi alacağım diye dedim. Arkadaşlar bir de Azerbaycan'dan yemek yapanlar var böyle.
Gitmiyorum çocuğu ya.
Hiç konuşmuyorlar ona. Çayın kenarında balık falan koyuyoruz diye. Eşiyle beraber bir tane ablamız. Salih onlara bakıyor. Bir de küçük yavru köpekleri var.
Almıyorum çocuğu ya.
Berat yoğurtlu makarna ye. Hadi baba hadi.
Ben çıkaramıyorum.
Hisene dede.
Makarna yerine koyayım.
Yo yo ben yemiyorum. Bilemem. Ben bunu zor yiyorum.
Bir kase, küçük kase ye.
Yo yo yo.
Boncuk makarna vermişim. Hadi.
Çok az koy. Ha, çok az koy.
Tamam.
Valla çaydanlık da fokur fokur kaynıyor sobanın üstüne arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınız için de ayrıyeten hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim.
Baba selam yolluyorum. Bak hep sana biri yolluyorlar.
Yumurcak dedemize diyerek çok selam gönderiyorlar. Devamlı.
Benden bol bol selam.
Aleyküm selam dedem. Salih.
Benden de çok selam herkese.
Salih. Bak el salla kameraya. Seni çok seviyorlar. Bak soruyorlar boyuna. Bu ya bak bir kere yüzün nur cemalini görelim şöyle.
Sağ olsun oğlum.
Ferhat'a bak neyle gülüyor.
Her yerde akrabamız var. Her gün arıyorlar.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bin kere razı olsun onlardan.
Dur. Dur bir şey değil yine. Yine geydana tekkesini.
Duramıyor, imkan yok.
İmkan yok.
Onlar işte alışkanlık olmuş.
Geldi.